Olağan toplantısı 123. Birleşimi açıyorum. Önceki birleşim tutanak özeti yazıldığı şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir bilgiye sunum yazımız var. Cem Bey okursanız.
Atama bildirimi 5002 Başkanlık makamına 5216 sayılı Büyükşehir Belediyesi Kanunu'nun personel istihdamı başlıklı 22. maddesinde Büyükşehir Belediyesi personeli Büyükşehir Belediye Başkanı tarafından atanır. Personelden müdür ve üstü unvanlı olanlar ilk toplantıda Büyükşehir Belediye Meclisi'nin bilgisine sunulur denilmektedir. Bu nedenle belediyemiz emrinde 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda tabi görev yapan Mehmet Perçin, Sosyal Medya Dairesi Başkanı kadrosuna, Ümit Türkmen ise Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanı kadrosuna asaleten atanmıştır. Bilgilerinizi ve yazımızın 5216 sayılı Büyükşehir Belediyesi Kanunu'nun personel istihdam başlıklı 22. maddesi gereğince belediye meclisine sunulması hususunu oylarınıza arz ederim.
Peki, teşekkür ederim. İkinci madde belediyemiz Fen İşleri Dairesi Başkanlığı bünyesinde faaliyet gösteren Sinyalizasyon ve Altyapı Müdürlüğü'nün, Şube Müdürlüğü'nün Ulaşım Dairesi Başkanlığı'na bağlanmasına ve yeniden düzenlenen Ulaşım Dairesi Başkanlığı'nın yönetmeliğine ilişkin başkanlık yazısı. Başkanlık yazısının burada görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Arkadaşlar, komisyon raporları bundan sonraki üçüncü madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dördüncü madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Beşinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Altıncı madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yedinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sekizinci madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dokuzuncu madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 10. madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 11. madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
12. madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 13. madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimiz tamamlanmıştır. Gündem dışı konuşmacı arkadaşlarımız var. Ondan önce Hümeyra Hanım, siz dün birkaç nota cevap verecektiniz galiba. Buyurun. Öğretmenler Günü'yle ilgili değil. Bu dün Mehmet Emin Bey, ondan sonra sizin var mı isim? Ha, yok, Fatih Bey mi? Tamam. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Mehmet Emin Başkanımızın dün 2026 yılı performans dayalı bütçesindeki olumlu eleştirilerin hepsini dikkate alarak inceledik. Öncelikle kendisine eleştirilerinden, katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Bir dahaki yıl bütçe yapılırken kendisinden daha çok destek almak istediğimizi de buradan belirtmek isteriz. Yapılan incelemeler sonucunda bütçe 2025 yılında fonksiyonel olarak hazırlanmış olup 2026 yılında Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın alt faaliyet kodları bazında hazırlanmaktadır. Tabii bu da bazı değişikliklere yol açmaktadır. Bütün birimlerin, dairelerin faaliyetlerinin alt alta sıralanması. Burada tamamen bir içerik belirtilmediği için biz yakın olanları ve faaliyetlere göre bir bütçe ayrımı yapmaktayız. İlk başta Mehmet Emin Başkanımızın belediyemizin 2026 yılı bütçe kitapçığının sayfa 3'teki eleştirisini açıklayacak olursak, sermaye giderleri toplamı ile gider gerçekleşmesi açıklanması içerisinde bulunan sermaye giderlerinin toplamı birbiriyle aynı olmadığını söylemişti başkanım. Söz konusu fark 5, çocukların korunması programında sayfa 8. Yer alan sermaye giderlerinin sehven cari transferler olarak yazılmasından kaynaklı olmuştur. Gereğinin düzeltmesi yapılacaktır başkanım. Teşekkür ederiz. Öncelikle hatanın düzeltilmesi konusunda destek olduğunuz için. 33 Gençlik Programı altındaki sermaye giderlerinin 5 milyar 200 milyon TL'nin 700 bin TL'lik kısmı önceki yıllardan devam eden Ankara ili Yenimahalle ilçesi Emirgazi Mahallesi 15.181 ada bir parselde gençlik merkezi yapımı işine ait olup söz konusu ödenek sadece kalan hak ediş tutarları içindir. 21.11.2025 tarihi itibariyle gençlik tesisleri için 56.597.564 gider gerçekleşmesi mevcuttur.
Ayrıca 4 milyar 500 bin TL'si Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanlığı bünyesinde gençlik merkezlerine alınacak olan mal ve hizmet giderleri için ayrılmıştır. Yani gençlerimiz için yeterince bütçe ayrılmış başkanım, içiniz rahat olsun. 2025 yılı personel giderleri kaleminde 5 milyar 287 bin 399 TL ödenek ayrılmış ancak yıl içerisinde ek tersli olarak çalışan personelin personel hizmet alımı kapsamına alınması, 2025 yılı Eylül ayı itibariyle personel gider gerçekleşmesi 2 milyar 983 bin 097 160 TL olarak gerçekleşmiştir. Burada ilk başta bütçe hazırlanırken ek dersler personel giderlerinin içine alınıyor başkanım. Sonra yasa değişiyor. Ek dersler çıkartınca gerçekleşme oranı düşük kalıyor. Sizin söylediğiniz rakamların hepsi bizim komisyonumuzda zaten gözümüze çarpan gerçekleşme oranları özellikle düşük olup gözümüze çarpan rakamlardı. Bunları biz de komisyon üyelerimiz burada sanırım kendileriyle incelemiştik. Personeldeki gerçekleşme oranının düşük olması bununla alakalı. Kadının güçlenmesi programında yer alan sermaye giderleri kaleminde bulunan 5 milyarlık aile yaşam merkezi yapımı ile ilgili olmayıp bu tutar aile yaşam merkezi içerisinde yer alacak meşrubatlar ve bakım onarım için ayrılmıştır. Aile Yaşam Merkezi bakım onarım işleri 2026 yılı bütçesinde 2 milyon 55 bin, ay 2 55 154.4 nolu program kodunda yer alıp toplam 500 bin TL ödenek konulmuştur. Bunun sebebi ise Çevre ve Şehircilik Bakanlığı İklim Değişikliği Programı'nın 27.05.2025 tarihinde yayınlandığı program bütçe rehberinde yer alan programlar ve daire başkanlığımızın gözetmek yönetmelikleri göz önünde bulundurarak program yapısı belirlemiştir. 2025 yılı bütçesinde yer alan fonksiyonel sınıflandırma ile 2026 yılındaki program yapısı farklılık göstermekte olup değerlendirme yapılırken alt faaliyet bazında yapılması gerekmektedir. Ben kısa bir not daha vereyim başkanım, sonra daha fazla vaktinizi almayayım. Bunların hepsini tek tek not olarak biz çıkardık. Komisyonda da görüşmüştük. Mehmet Emin Başkanıma iletirim ben. Sadece şöyle bir durum var. Bizim seçim 2024 yılında seçimden hemen 6 ay sonra stratejik planımızı bildirmemiz gerekiyordu. Biz 6 ay içinde stratejik planımızı bildirdik ve onayladık. Bunun üzerine bütçe program değişikliği olduğu için stratejik plan ve bütçe arasında bazı farklılıklar oluştu. Çünkü yeni Çevre ve Şehircilik Bakanlığı programına geçtik. Tekraren de biz stratejik planımızı değiştiremediğimiz için bazı farklılıklar bundan kaynaklı. Oradaki ufak tefek uyumsuzluklar var. Stratejik plan değişikliği olmadığı için ama yeni programa geçmek zorunda kaldığımız için oradaki uyumsuzluğa yasal olarak biz de müdahale edemiyoruz. Hepinizi saygı ve selamla selamlıyorum.
Peki, teşekkür ediyorum.
Tamam. Buyur. Peki, teşekkür ederim. Daha sonra zaten size de... Evet arkadaşlar, Hacı Mahmut Ayhan Bey, buyurun.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, bizleri ekranları başında izleyen sevgili Ankaralı hemşerilerim, şahsım ve grubum adına 24 Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle söz almış bulunmaktayım. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. İnsanlığın aydınlanmasındaki ilk rehberimiz sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa'dan, bir devri kapayıp bir devri açan Fatih Sultan Mehmet'ten, bugün yaşadığımız vatan topraklarını, Türkiye Cumhuriyeti'ni bizlere emanet eden baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ten bugüne kadar uzanan, yaşanan temelin eğitimini öğretim oluşturur. Bunun mimarları ise öğretmenlerimizdir. Yarınlarımızın daha güzel ve aydınlık olması, muasır medeniyet üstüne çıkmamız ise eğitime ve öğretmene verilen değerle ölçülür. Dünyada her alanda görülen hızlı gelişmelerin gerisinde kalmamak için eğitimimizi değiştirme ve geliştirme çabası içinde olmalıyız. Formül ise belli, net. Özgür akıl, pozitif bilim. Başta bugün yüreği öğretmenlik aşkıyla dolu olan fakat bu duyguyu bir türlü yaşayamayan, atanamayan öğretmen adaylarımızın Öğretmenler Günü'nü kutlarken hepsine görevlerinde en kısa zamanda görev almalarını temenni ediyoruz. Ayrıca görevleri başında şehit olan, görev sonraları vefat eden tüm öğretmenlerimizin ruhları şad olsun. Saygılarımla.
Teşekkür ederim. Ali Sarıkaya Bey, buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, kıymetli Ankaralılar, bugün burada yalnızca bir günü değil, bir milletin ruhunu, vicdanını ve hafızasını temsil eden öğretmenlerimizi anmak için Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum.
Türk öğretmeni milletin mayasını yoğuran ellerdir. Öğretmen bir milletin yüreğine işleyen ilk kelimedir. Öğretmen bir çocuğun gözlerinde parlayan vatan ışığıdır. Öğretmen bir toplumun şuurunu şekillendiren sessiz bir mimardır. Bugün bu kürsüden ülkemizin dört bir yanında görev yapan öğretmenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Kimi bir köy okulunda sobayı kendi yakan fedakar bir öğretmen, kimi binlerce öğrenciyi Türkiye'nin geleceğine hazırlayan tecrübeli bir rehber. Hepsi aynı değer zincirinin en kıymetli halkalarıdır. Millet olmanın en önemli şartı ortak bir ülküye sahip olmaktır. Bu ülkü sınıfın bir köşesinde duran bir tahtaya yazılan kelimelerle şekillenir. Bayrak sevgisi, vatan sevgisi, tarih şuuru, ahlak, terbiye. Bunların tamamı önce öğretmenin sesinde, sonra öğrencinin kalbinde hayat bulur. Türk öğretmeni yeri geldiğinde bir komutan gibi disiplinli, yeri geldiğinde bir anne baba gibi şefkatli, yeri geldiğinde bir bilge gibi derin ve sükunetlidir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün "Öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır" emri sadece bir söz değil, bir milli görev tanımıdır. O yüzden burada yalnızca teşekkür etmiyoruz. Bir kez daha öğretmenlik mesleğinin Türk devleti için taşıdığı stratejik değeri hatırlatıyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ülkemizin her köşesinde emek veren tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ali İhsan Güçlü Bey, buyurun. Fatih Bey, en son sen yazdırdığın için sona bıraktım. Ha.
Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyeleri, saygıdeğer Ankaralılar, Büyük Birlik Partisi grubu ve şahsım adına hepinizi en derin sevgi ve saygıyla selamlıyorum. 24 Kasım Öğretmenler Günü ile alakalı söz almış bulunmaktayım. Günümüzde ekonomik refah seviyesi ve yaşam koşulları yüksek seviyede olan devletlerin ve toplumların ortak özelliği eğitim alanında ulaştıkları seviyedir. Seviye ile doğru orantılıdır. Dolayısıyla her alanda büyümek, ilerlemek ve gelişmek istiyorsak reçete bellidir. Kendisine güvenen, donanımlı, değerlerine saygılı ve bağlı, her hal ve şartta milletinin ve devletinin menfaatini ön planda tutan, ehliyet ve liyakat sahibi bireyler ve yöneticiler yetiştirmek önceliğimiz olmalıdır. Bu rol model bireyi eğitimcilerimizin öncülüğünde ve rehberliğinde yetiştirmek gibi bir gayemizin olması gerekmektedir. İlk emri oku olan bir dinin mensuplarıyız. Ve yine Güzel ahlakı tamamlamak üzerine gönderilmiş bir peygamberin ümmetiyiz. Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum diyen bir anlayışın, ilim müminin yitik malıdır diye anlayarak medeniyetler kurmuş, hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyen bir ecdada sahibiz. Yine Anadolu'nun mayalanmasında ilimsiz gidilen yolun sonu karanlıktır diyen manevi bir anlayışla cehalete savaş açmış manevi önderlerin izinde aynı kararlılıkla yürüyeceğimizi belirtmek istiyorum. Fikri hür, vicdanı hür, eleştiriden ve tartışmaktan korkmayan, özgüveni bilgi ve birikimiyle doğru orantılı, aklını kendi yetisiyle kullanabilen, soran, sorgulayan, pozitif düşünen, yapıcı ve gelişmeye açık bireyin yetişmesi eğitimcilerimizin ve akademisyenlerimizin çalışmalarıyla mümkündür. Bilginin, değerlerin ve toplumsal bilincin şekillendiği sınıflar aslında bir kentin ve ülkenin geleceğinin inşa edildiği mekanlardır. Bu inşanın mimarı ise öğretmenlerimizdir. Bir çocuğun yeteneğini ilk keşfeden, karakter ve gelişimine yön veren, onu hayata hazırlayan kişi öğretmendir. Bu nedenle öğretmenlerimizin çalışma koşullarının iyileştirilmesi kentimizin geleceğine dair yapılacak stratejik bir adımdır ve önemli bir yatırım olarak görüyoruz. Saygıdeğer meclis üyeleri, hem merkezi idarenin hem de yerel yönetimlerin bu konuda gereken hassasiyeti göstermesini temenni ediyoruz. Ulaşım ve şehir içi kolaylıklar, sosyal ve kültürel destekler, konut edindirme projeleri, eğitimde eşitsizliği azaltacak yerel destekler, öğretmenlere saygıyı artıracak şehir politikaları ve benzeri çalışmalar yapılabilir. Öğretmenlerimize ve eğitimcilerimize verilecek her türlü destek sadece bir meslek grubuna verilen destek değil, geleceğimizi güçlendirecek stratejik bir adımdır. Cehaleti yenmek ve devletinin kendisine vermiş olduğu görevi layıkıyla yapmak için ülkemizin dört bir yanında görev yaparken şehit düşen eğitim ordumuzun neferlerinden Şehit Aybüke Yalçın ve Necmettin Yılmaz'ın şahsında eğitim ordumuzun tüm şehitlerini ve baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi huzurlarında şahsın saygıyla eğiliyoruz. Bütün şühedanın ruhu şad, ruhları şad, mekanları cennet olsun diyorum. Bu vesileyle bu bağlamda da Öğretmenler Günü'nü kutluyor. Bütün milletimize ve Ankara'mıza, halkımıza ay yıldızı al bayrağın altında hayırlı huzurlu günler dilerken Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Peki, teşekkür ediyorum. Şirin Hanım buyurun. Ondan sonra. Sen az solistler en sona çıkar. Buyurun Şirin Hanım.
Sesim geliyor mu? Evet. Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, kıymetli Ankara halkı. Bugün Ankara Büyükşehir Belediyesi EGO ve ASKİ'nin 2026 yılı bütçe görüşmelerini tamamlamış bulunuyoruz. Biz Yeniden Refah Partisi olarak bu bütçeye evet oyu verdik. Bu bütçeleri siyasal bir kavga alanı olarak değil, hizmetin sürekliliği açısından değerlendiriyoruz. Çok büyük bir açık ve kabul edilemez bir anormallik görmediğimiz sürece hem Çubuk'ta hem büyükşehirimizde geçen sene olduğu gibi bu senede bütçeye evet oyu verdiğimizi belirtmek istiyorum. Tüm ilçelerimizin ve Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesinin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Kıymetli meclis üyeleri, yarın 24 Kasım Öğretmenler Günü. Ülkemizin eğitimine emek veren tüm öğretmenlerimizin gününü kutluyorum. Eğitimde nitelik çok önemlidir. Türkiye'de bir dönem Hasanoğlan Köy Enstitüsü gibi güçlü bir öğretmen yetiştirme modeline sahipti. Bugün hala oradan mezun olan öğretmenleri konuştuğumuzda o dönemdeki yaklaşımın ne kadar sağlam bir temellere oturduğunu görüyoruz. Fakat o modelin ruhunu, fakat o kurumlar o zaman tamamen siyasi amaçlarla kapatılmıştı. Şu an o modelin ruhunu koruyarak günümüzün şartlarıyla yeniden yorumlamasının ülkemize katkı sağlanacağını düşünüyoruz. Bugün görev yapan öğretmenlerimiz toplumun önemli bir sorumluluğunu taşımaktadır. Atanmayı bekleyen 1 milyona yakın öğretmen ise yıllardır büyük bir sabırla hizmet sırasını beklemektedir. Atanamayan öğretmenlerimiz ise birçoğu özel okullarda ve kurs merkezlerinde zor şartlarda çoğu zaman asgari ücret ve özlük hakları olmadan çalışmak durumunda kalmaktadırlar. Bir an önce bu atamaların yapılması, bu öğretmenlerimizin de nitelikli bir eğitime kavuşmasını temenni ediyoruz. Bu tablo öğretmenlerimizin emeğinin daha fazla desteklenmesi gerektiğini de bize açıkça göstermektedir. Bu vesile tüm Öğretmenler Günü'nü tebrik ediyor. Görevlerinde tüm öğretmenlerimize başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Fatih Bey buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, sevgili Ankaralılar, hepinizi saygıyla, hürmetle AK Parti grubum ve şahsım adına selamlıyorum. Ben de 24 Kasım Öğretmenler Günü sebebiyle söz almış bulunmaktayım. Tabii bazı temenniler dile getirildi. Bunların yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi. Orada herhalde konuşuluyordur yöneticiler tarafından. Keşke tüm öğretmenlerimize, tüm meslektaşlarımıza, bu anlamda öğretmenlik yapan meslek erbabımıza en iyi şartları sunabilsek. Bu anlamda maalesef Şartlar mahdut, istekler sınırsız oluyor. İnşallah yerine getirilir. Değerli dostlar, hepimiz bir öğretmenin elinde büyüdük, elinde serpildik, elinde bu günlere geldik. Onlar hep hem mürebbi, hem muallim, hem eğitmen, hem öğretmen oldular bize.
8'i değil mi?
Bu anlamda ben bizi yetiştiren öğretmenlerimize, beni baştan beri yetiştiren öğretmenlere şükranla ve minnetle yad ediyorum.
Onu görmedim mi? Tamam.
Hakikaten hepsinin çok emeği var üzerimde. Hepimizin üzerinde çok emekleri var. Yani ilkokul öğretmenimi unutmam mümkün değil. Belki çok maalesef bu işleri bilmeyen, eğitim anlamında terbiye almamış bir kişi olarak okula geldiğimizde elimizden tutarak sevecen duygularla bizlere hem okulu sevdirme hem de eğitimi sevdirme konusunda yapmış olduğu özveriyi unutmam mümkün değil. Sonrasında farklı eğitim metotlarıyla bizi eğitmeye çalıştığına hepimiz şahidiz. Hepimiz şahidiz. Hepimizin muhtemel dünyasına dokunmuş, hayatına dokunmuş böyle güzel insanlar vardır. Ben aynı zamanda bir öğretmen eşiyim. Evde bir öğretmen de bulunuyor. Allah razı olsun. Ben her zaman faydasını görüyoruz. Çocuklara yaklaşımından tutun, bize yaklaşımına kadar her zaman faydasını görüyoruz. Maalesef tabii şehitlerimiz de oldu bu süreçte. Aybük öğretmen gibi, Necmettin öğretmen gibi ve daha önceki zamanlarda terörle mücadelede çok öğretmenlerimizi bu uğurda şehit verdik. Çok ciddi olarak eğitime katkı vermiş öğretmenlerimizi şehit verdik. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. İlim ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsin, yanıcı okumaktır diyerek büyüten, bizleri bugüne getiren tüm ilim erbabına şükranlarımı arz ediyorum. Başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu ışığı yakan herkese şükranlarımızı arz ediyor, saygılar sunuyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, hepimizin bildiği gibi öğrenmenin yaşı yoktur. Biz de zaman zaman her platformda öğreneceğimiz şeyler var. Meclisimizde de gerçekten öğretmenlik görevini yapan, ben de bütün Mehmet Emin Bey'in şahsında bütün öğretmen, evet hem en kıdemli hem de gerçekten belediye meclisinde öğreti yapabilecek kadar kendini yetiştirmiş bir arkadaşımızın şahsında ben de bütün öğretmenlerimizin öğretmen gününü kutluyorum. Şehit öğretmenlerimizi de ben de şehit Aybüke Yalçın'ın nezdinde ruhları şad, mekanları cennet olsun diyor. Birleşimi kapatıyorum. Gündemimizi tamamlamıştık zaten. 18-12-2025 Pazartesi günü, özür, 8 Aralık 2025 saat 18'de toplanmak üzere birleşimi kapatıyor. Hayırlı akşamlar diliyorum.